Çocuğun özellikle yine ilk yıllarda kendi evinde bakılıyor olması çok önemli. Çocuk ilk baştan evinde kendini güvende hissederek büyüyecek. Aidiyet hissedecek. Bu ev benim, bu oda benim, bu yastık benim kavramları çocuğun gelişimine çok katkıda bulunan, özgüvenini arttıran, kendini güvende hissetmesini sağlayan kavramlar. Evinde bakılıyor olması, mümkünse bakıcının dışarıdan eve gelmesi çok sağlıklı. Şimdi burada çok sık bakıcı değiştiğinde birkaç kavram ortaya çıkıyor. Bir kere o evin mahremiyetiyle, aidiyet duygusuyla da ilgili sürekli farklı birileri gelip gidebiliyor o eve. Dolayısıyla çocuğun kendisini en güvende hissetmesi gereken yer bazen soru işareti oluşturabiliyor. Bunun yanı sıra de daha önce de bahsettiğim gibi zaten hani ilk 3 sene çocuğun annesinin bakması daha sağlıklıyken, olmuyorsa anneanne babaanne bakımı gerekiyorken bakıcı devreye girdiğinde çocuğun kendini güvende hissedebileceği, bu insan beni terk etmez, beni korur, kötü anımda yanımda olur diyeceği, güvenebilip kendini emanet edebileceği bir insan olacak bakıcı. Şimdi bu bakıcının sık değişiyor olması durumunda çocuk bu duyguların hiçbirini yakalayamayacak. Ben onu çok seviyordum ama o beni terk etti duygusu hissedecek. Çünkü biraz önce de söylediğim gibi çocuk oradaki iş tanımını bilmiyor. Beni seven ve bana bakan biri var ama gitti, demek ki beni sevmiyor ile sonuçlanıyor. Bunun o yüzden çocuğa çok iyi anlatılması lazım anlayabilecek yaştaysa. Maalesef birçok aile bakıcıyla yollarını ayırdığı noktada çocuğun bundan haberi bile olmuyor. Halbuki oradaki vedalaşma çok çok önemlidir. Aileyle aralarında ne geçmiş olursa olsun, 2-3 cümleyle bile olsa bakıcının çocuğa doğru bilgiyi vermesi, artık gelmeyeceğini söylemesi ve bir vedalaşma yaşaması çok önemlidir. Aksi takdirde çocuk ansızın ortadan kaybolan ve bir daha geri gelmeyen bir bakıcıyla kendisini çok terk edilmiş ve değersiz hissediyor. O yüzden o vedalaşmalara mutlaka aileler dikkat etsinler ve mümkün olduğu kadar az bakıcı değiştirmeye gayret etsinler.